Türkiye müdahalesiyle bölgesine barış getiren bir ülkedir. Öncelikle Suriye'ye girdi, Suriye'de müdahale etti. Dolayısıyla öncelikle Suriye üzerinde çeşitli ülkelerin farklı amaçlarla yaptığı ve bir kaosa sebep olan iç çatışmaları öncelikle durdurdu ve şu anda günümüzde geldiğimiz noktada Anayasa Komisyonu çalışmaları devam ediyor. Keza aynı şekilde 2011'den itibaren devam eden çatışmaların neticesinde 2020 başında, 2019 sonunda yaptığı anlaşmayla 2020 başından itibaren Libya'da müdahale etti. Özellikle eğitim konusunda ve yapılan anlaşma gereği silah desteği noktasında verdiği destekle birlikte savaşın gidişatını değiştirdi ve günümüzde geldiğimiz noktada ortak seçim yapılması konuşuluyor. En son aynı şekilde de Azerbaycan'da da yani 28-30 yıllık bir süreçte sonuçta herhangi bir şekilde sona erdirilemeyen, nihayetlendirilemeyen bir noktada öncelikle 2020 yılında Nisan çatışmalarından sonra Temmuz ayında yapılan çatışmalarda ve daha sonra bunun devam edeceği görülmesi üzerine Azerbaycan Türkiye ile iletişime geçti. Türkiye'nin de öncelikli olarak hem eğitim noktasında hem bilgilendirme noktasında yaptığı yardımlar, daha sonra da Türkiye'den aldığı ekipmanlarla birlikte 27 Eylül'de başlayan süreç noktasında 44 gün sonra bir sözleşme imzalanması noktasına kadar geldi. Dolayısıyla Türkiye girdiği yerlerde öncelikli amacı olarak insan hayatını ne şekilde koruyabileceğine yönelik çalışmalar yapıyor. Bu çalışmalar neticesinde her zaman ilk hedefi orada akan kanın durması. Bunun için ateşkes, anlaşma gibi bir noktaya gelmesi bütün çalışmaların. Dolayısıyla bunları hedefleyerek giriyor. Hem kendi ülkesinde hem bizde akan kanı bunu durdurmak için girdik. Öncelikle Hendek Savaşları'yla başlayan noktada Türkiye tamamen stratejisini, grand stratejisini değiştirdi. Bu grand stratejiye göre öncelikle uluslararası terörizmi mümkün olan en uzak seviyeden durdurabilmekti. Bunun için tüm bu yapılan, gelinen, bugün gelinen noktada 2020 yılında gelinen noktaların en büyük başlangıcı buydu. Zamanla bu ihtiyaçlar Türkiye'nin ihtiyaçlarından çıktı. Dünyada kendi bölgesine, çünkü kendi bölgesine barış gelmediği sürece Türkiye'deki barışın kalıcı olamayacağını anladığı için Türkiye öncelikle kendi bölgesinde barışı hesapladı. Bu barışa yönelik de yaptığı çalışmalar noktasında hem kendi ülkesinde hem kendi toprakları içerisinde hem mavi vatanı içerisinde hem de dünyadaki diğer etkili olabileceği ülkeler içerisinde bu çalışmaları yapabilecek şekilde kendine uyguladığı sistemlerin çok benzerlerini diğer ülkelerde de uygulayıp öncelikle kanın durması, çekilen dertlerin durdurulması, daha sonra da ateşkesler ve normal hayata dönüşler yönünde çalışmalar yaptı. Bunu askeri olarak da yaptığı çalışmalarla desteklediği için siyasi olarak da bu noktalara gelmek mümkün oldu.